Merhaba arkadaşlar.
Bekle bizi Paris, geliyoruz. En büyük Türkiye.
Evet, buraya Sayın Cumhurbaşkanımızın davetiyle geldik. Yarın çocuklarımızla beraber Sayın Cumhurbaşkanımızın töreninde bulunacağız. Sayın Cumhurbaşkanımız geçen hafta yapılan seçimlerde Türkiye yüzyılını başlattı. Biz de Allah'ın izniyle yarından itibaren kendisine tekvando yüzyılını başlattığımızı söyleyeceğiz. Gururluyuz ve mutluyuz. Bunu özellikle ifade etmek istiyorum. Kardeş ülke, iki devlet, bir millet ülkede yapılan şampiyonada oradaki desteği, onlara da buradan çok teşekkür ediyorum Azerbaycanlı kardeşlerimize, yetkililere. Hakikaten 3 gündür çok büyük bir duygu patlaması yaşıyoruz. 200 ülkenin üye olduğu, 145 ülkenin katıldığı bir dünya şampiyonasında çocuklarımız 3 günde 3 tane altın, 2 tane bronz, şimdi bir tanesi geldi ve 4 sporcumuz daha, 5 sporcumuz daha yarışma yapacak. Arka arkaya başarılarımız sürüyor. Bu başarının arkasında yatan en büyük gerçek planlı, istikrarlı ve çalışmaların uygun bir şekilde düzenlenmesi, yıllara dayanan tecrübenin sahaya aktarılmasıdır. Tabii burada söylemeden geçemeyeceğim. 20 yıldır başkanlık yapıyorum ve şu anda dünyanın zirvesine gelmiş bulunuyoruz. İnşallah o zirvede kalacağız. 20 yıldır gelişen bütün politikalarla Gençlik Spor Bakanlığımızın ve yapılan tesislerin, uygulamaların, planların getirmiş olduğu gençlerimiz üzerindeki etkinin buradaki gücünü gördük. Federasyonumuzla Gençlik Spor Bakanlığımızın yaptığı ortak çalışma ve 20 yıldır sporda gelişen noktalar, özellikle buradan belirtiyorum. Sayın Cumhurbaşkanımızın yapmış olduğu bizlere katkı ve desteğin de sonucunda bu başarıyı biz bugün yakaladık. 200 ülkeden bahsediyorum. Buradaki performansımız şunu gösteriyor ki dünyanın en zorlu şampiyonası, en büyük istasyon, dünya şampiyonası, biz 2024'te hazırız. İnanıyoruz, gerçekleştireceğiz, başaracağız. Her zaman iddialıyız. İşte erkek takımımızda takım teknik direktörümüz Servet Tazegül'le bugün dünya şampiyonu ulaştık. Belki bir şampiyonumuz daha çıkabilir. Orada da iddialıyız. Ama kadın takımımız her zaman olduğu gibi başarısını devam ettirdi. Allah'ın izniyle diyorum, bekle bizi 2024 Paris Ay Yıldızlı bayrağı orada çektireceğiz ve İstiklal Marşımızda çalacağız. Buna inanıyoruz. Allah'ın izniyle diyelim, ayak izleri bu. Yani buradaki ölçü şu: dünyanın 145 ülkesi ve olimpiyata katılan bütün sporcular burada yer aldı. Bizim için kazanılan sadece dünya şampiyonu değil, yaptığımız maçlardaki yendiğimiz iki olimpiyat şampiyonu, dünya iki şampiyonu, üç şampiyonu yenerek arkadaşlarımız orada dünya şampiyonu. Bu gösterge bizi çok mutlu etti. Bu direnç bizi çok mutlu etti. Onu da özellikle ifade etmek istiyorum.
Çok mutluyum. Yaşadığımız gururu ve mutluluğu tarif edecek kelimeleri bulamıyorum. Geçen sene takım halinde Manchester'da Avrupa şampiyonu olmuştuk. Bu sene de dünya şampiyonu olmak için elimizden geleni yapıyoruz. 3 altınımız, 2 bronzumuz şimdiden garanti ve dövüşecek olan diğer arkadaşlarımız da var. İnşallah bu sene takım halinde dünya şampiyonu olup bir tarih yazmaya devam etmek istiyoruz. Daha sonrasında da olimpiyatlar geliyor. Yaşadığımız bu dünya şampiyonluğundan sonra bir de olimpiyat şampiyonluğu yaşamak istiyoruz. Onu da takım halinde yaşamak istiyoruz.
Çok mutluyuz, çok gururluyuz. Ülkemize altın madalya kazandırdığımız için. Büyük emekler sonucunda biz altın madalya kazandık. Takım arkadaşlarımla birlikte, Türk takımı olarak zaten tekvandoda çok güçlüyüz. 2021 olimpiyatlarında da zaten kadınlarda 4 kotada 4 kadın sporcuyla katılan biri Çin, diğeri Türkiye. Tekvandoda çok güçlüyüz. Kadınlarda ve erkeklerde de artık altın madalya gelmeye başladı. Takım arkadaşım Hakan Reçber altın madalya kazandı. Çok çalışıyoruz, çok istiyoruz. Bu madalya aslında güzel bir takımın, yani başarılı, güzel bir takımın çalışmalarının sonucunda meydana geliyor. Çok güzel bir atmosferimiz vardı Azerbaycan'da da. Onlara da buradan çok teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür ederiz. Buradan Gençlik Spor Bakanlığımıza, Federasyon Başkanlığımıza, Teknik Direktörümüze, teknik ekibe çok teşekkür ederiz. Bizi izlemeye devam edin. Şu an 3 madalya kazandık. 3 altın madalya ama geride kalan 4 tane yarın takım arkadaşlarım devam ediyor. Onlardan da inanıyoruz ki madalya gelecek. Gerçekten olimpiyatlarda ülkemize altın madalya kazandırmak. Bir sporcunun zaten hayali olimpiyatlar. Bunun için de hepimizde o potansiyel var zaten. Bu madalyaları kazanarak zaten gösteriyoruz. Bundan sonraki süreçte de çalışmalarımıza kaldığımız yerden devam edip hatta daha güçlü bir şekilde çalışacağız. Olimpiyatlarda da ülkemize altın madalya kazandıracağız inşallah.
Evet, yani daha önce çok dünya şampiyonalarına katıldık ama bu atmosfer bizim için biraz daha farklıydı. Sanırım Azerbaycan'dan olmasından kaynaklı. Oranın insanları, öncelikle onu söyleyeyim, bize çok samimi davranıyorlar, sıcak davranıyorlar ve kardeş ülke olduğumuzu orada anladık. Yani kendi ülkemizde gibi hissettik, evimizde gibi hissettik. Bunun verdiği rahatlıkla çıktık, dövüştük, elimizden geleni yaptık.
Servetten sonra ilk madalyayı kazanan sen oldun.
Evet. Aynen. <laughs> Öyleymiş ya, bu çok büyük bir gurur. Bunca yılın madalya hasretini kapatmak, bunu benim yapmış olmam benim için çok anlam ifade ediyor yani. Çok mutluyum o yüzden ayrı.
Tabii en zoru da olimpiyat olacak şimdi.
Kesinlikle, kesinlikle.
Onun hazırlıkları yoğun bir şekilde devam ediyor.
Aynen. Yani üçüncülük aldım olimpiyatta Tokyo'da ben ama tabii kesmedi beni. Ben işte Paris'te altın almak istiyorum inşallah.